Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. TCL taşınabilir Wi-Fi aldım. Şöyle marka. Türk Telekom'dan aldım. Fiyatı 1250 liraydı. Yanında da sim kartını aldım. Toplamda 1500 lira ikisi. Kutuyu açalım. Şöyle küçük bir cihaz çıkıyor. Şurada açma kapama tuşu var. Şurada USB şarj girişi. Başka bir girişi yok. Şimdi şunu nasıl yapacağız? Şöyle ittirelim. Şu ortadaki boşluğa tak diye ses duydunuz zaten. Öyle açıldı. Bakın şurada bir işaret var. Şu şekilde yerleştiriyorsunuz. Tamam. Yine bunu tak diye oturtalım. Oturdu. Şarj bataryasını da takalım. Kapağı. Evet. Açalım. Telefonumuz da burada dursun. Şuraya 2 saniye basılı tutun. Yanlış yere mi bastım ya? 3 saniye basılı tutun. Bakın şarjı dolu. Kırmızı yansaydı şarjı az kalmış demekti. Şu şarj, şu da Wi-Fi gösteriyor. Şimdi bunu bulalım.
Şu an bulması gerekiyor. Açık. Arıyor. İşte buldu. Şu alttaki şuna tıklayalım. Ben şifreyi girmiştim önceden. O yüzden bağlandı. Şu anda bağlı. Şuradan çıkalım. YouTube'a girelim. Evet. Bakalım. Şunu bir atlayalım.
Dedim.
Aynen çekiyor internet. Full çekiyor. Ben 100 GB'lık yaptım. Ayda 337 lira ödeyeceğim. GB'larını siz seçiyorsunuz. 50 GB var. 200 GB var. 200 GB olan 400 küsürdü fiyatı. O şekilde. İnternetimiz geldi. Tamam. Böyle arkadaşlar. Bu şekilde. Şurada şarjı var. Mavi ışık yanıyor. Yanıp sönüyor. Şurada da mavi ışık yanıp sönüyor ara ara. Wi-Fi bağlı olduğunda. Cihaz açık. Şarj kablosu böyle. Sadece bu gelmişti. Ben şunu taktım. Adaptörü. Evet. Bu tarafta. Neredeydi? Şurada. Bakın şurada B yazan kısımdan takıyorsunuz. Şöyle tık yaptı. Hepsi tamamen girmedi. Şöyle göstereyim. Şöyle. Tamam, şarj oluyor. Aralıklarla mavi ışık yanıp sönüyor, yanıp sönüyor. Şarj olduğunu gösteriyor. Burada tamamen mavi yandığında dolmuş oluyor. Sayfadan da bakabilirsiniz. Onu şimdi göstereceğim diğer videomda. Böyle.